Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son biz dükkandan 50 indirimle Brock, hem Brock hem Zombi Brock tüyü alacaktık. Bunun için şuradan kasıyorduk ve şimdi Geylani yok, tek başıma oynuyorum. İlk turumuzla başladım. Acaba nasıl geçecek? Hemen ilk şunu kıralım. Belki şunu. Ben önceden dalmayacağım. Hemen ölmek istemiyorum. Ha, öldüm bile neyse. Ben şimdi buna neden dalayım? Daldım. Bak işte dalarsanız böyle arkadaşlar yenilirsiniz. Hani bir birinci kural, enerjiniz azken bir kişiye saldırmayın. Enerjiniz diyelim 5-6 olsun öyle. Hem de hızlı, çok hızlı vurun. Bu en önemli kurallardır. Şimdi yeni görevlerimiz var. Onlara bakalım. 60.000 hasar var. 9 düşman yok ya da elmas kapmaca ve tek hesaplaşma modu. 60.000 hasar. Kolay. 60.000 hasar ne, o çok kolay. Hasar verdiğinde kutular sayılmıyor. O insan sayılıyor. Ben direkt şu boyayı. Hayır tamam. Saldırmak kural 1'di. Kural 1'i unuttum. Kural 1'i unutursanız işte ölme ihtimali kaç dedim. %100 demedim mi? Oo, aldım aldım aldım. Tamam. Kolaydı yanımda diye. Hayır, yanlış yerden. Ya vurdum ama ya. Son anda vurdum, öldüm. Neyse. Şimdi yine turumuzda inşallah birinci oluruz diyoruz. Sefer Şali'yi seçmeyeceğim arkadaşlar. Buradan Poco Neyse seçsem ya. Ben buradan Nita'dan giriyorum. Panda Nita'yı takıyorum. Ve seçten Panda Nita ücretsiz bir şeyimiz gelmiş. Ona bakalım.
Bakalım ne gelmiş. Bir sürü teklif var. Günlük dolar güç puanı gelmiş. Bunu alalım. Gerekli. Hey. Aldık. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Oyunumuza başladık. Şimdi başladık. İnşallah güzel gider işimiz. Tamam. Pandanita aramızda. O Pandanita iyiymiş. İyi kasıyoruz. Bak mesela şunu avlayabilirim. Sen gel bakalım Baldi. İki vuruşta nerede? İki üç vuruşta gitti. Oho iki sen mi geldin? Hadi sen burada nasıl vuracaksın bana? Söyle sen bana oradan nasıl vuracaksın? Emz geldi, kaç. Şu Emz'in ikiniz de. Oo, iki kişi birlikte aldım. Ayıcıkım. Gitme. Burada. Kaç kaç kandırdı. Ayıcık da gitti, ne yapayım? Aa, ayıcığım öldürmüş. Çok şanslıyım. Oo, bakın 20.000 hasar vermişim. Hem de jeton, ikili jeton kazanmışım. Şimdi o birinci. Üf, Ender. Aa, destansıdan karakter çıksaydı ya da efsane çıksaydı daha iyi. İyiydi. Lütfen arkadaşlar, bu arada videomuza like, abone atmayı unutmayın. Lütfen biz de ailemizi 100 bin, yani 100 aboneye ulaştırın. Sizin için özel bir video çekeceğim. Yeni bir yer oyunla. Yani çok kişi seviyor. Oynayacağımız oyun Roblox'ta ama herkes sevdiği bir korku oyunu oynayacağız. 100 abone ulaştığımızda bir korku oynayacağız ve lütfen hemen 100 abone yapmayı unutmayın. Sen oradan gel. Ben vurayım, vur, vur.
Öleceksin, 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 öleceksin. Öleceksin, öleceksin. Öldü. Tamam sen ayıcım sen. Bu ayıcınız koydun ayıcınız kimin nerede olduğunu biliyor. Kimin neredeyse onu yanına size kadar götürür. Mesela bak buradaymış. Ayıcığımı öldürdüm, kaç. Ayıcık yen. Yenersin. Şimdi kaç, ben kaçıyorum. Sen git ayıcık onu yenersin. Ayıcık. Tüm gücünü kullan ayıcık. Hayır. Ayıcık. Ayıcık. Elveda ayıcık. Kaybettik bu turda. 7 kupa kazandık. İyi gittik. İki görevimizi de tamamlamak üzereyiz. Gibi biz elmas kazanacaktık en son. Gelecektik. İlk 14'ten 10 elmas alacaktık, gelecektik. Ona 22'ye kadar gelecektik. İlk bunu uzun sürecek. Hani yetişemeyeceğiz ama elmasımı yaptım. Elmasımı topladıktan sonra yeni gelen karakter ve kostümleri almaya çalışacağız. Şimdi yapamazdık. Yine bu güncelleme geldiğinde oradaki yeni güzel kostüm alacağız. Aslında onlar kalacak. Ve onları alacağım. Şimdi sen gel. Bak seni öldüremem. Çünkü sen ilk vurdun, ben vurdum. Sen vurdun öyle gitti. İlk önce sen vurdun diye sen yeneceksin. O 6000 hasarımız kalmış. Çok az. Hemen işimizi bitireceğiz. Tamam. Şimdi görevlerimizi yaptık mı? Sezonluk görevler için 300 kupa istiyor, az kaldı. 11 kupa sonra sezonluk görevleri açacağız. El Primo sen git. Sen git, sen git, sen git, sen git. Öl, öl. Allah'ını seviyorsun öl. Öl, Allah'ını seviyorsun. Hayır, hayır. Ya üf.
Neyse. O iki görevimiz de tamamlandı. Çok iyi. 456 verecek. Hemen başladık. İyi, iyi gidiyoruz. Kupalarımız verdi. 3 kupa sonra sezonluk görevler açılıyor. Çok iyi oldu bu. Şimdi ilk kredi alıyoruz. Kromok kredileri aldık. Bundan bir tane yaparsak ne mi oluyor? Bundan bir tane yaparsak arkadaşlar bir tane kromatik alabilir. Diyelim 1000 tane yaptınız. Buraya basıyorsunuz. Basıyorsunuz arkadaşlar. Geldiğinizde diyelim geleceksiniz. Kromatiklerden basacaksınız. Mesela 3. Ne kadar alsanız o kadar da çok. Şimdi baksana şunları alabilirsiniz. Bunlar diyor ki bir tane aldıktan sonra bunları arabilirsiniz. Ben ilk bu üçüsünden birisini alacaksınız. Ondan sonra yine 1000 yapacaksınız. Bir tane daha alacaksınız. Ondan sonra 2 yapacaksınız. Bak. Bunun için 2 istiyor. 2 yapacaksınız. Sonra bir tane daha alacaksınız. 3'e gelecek. 3, 3, 3 alacaksınız. 4 diyecek. 4, 5, 6 gidecek şöyle. Bakalım. Evet, 6'ya kadar arkadaşlar. Cordelius için en 1250 istiyor. Cordelius oyuna şimdi en yeni gelen kromatik. Lütfen de istediğiniz gerçek yorum yazın. Utanmayın. Hemen şunu alalım. Biz bu videoları sizin için çekiyoruz. Lütfen abone, like atmayı unutmayın. Tamam, ben bu ikisini aldım. Sen ona saldır, ben şunu oradan alayım. Ayıcık hadi. Bak orada orada. Sen oradan saldır, ben buradan yeneceğim. Sen gel. Sen benim ayımı, sen benim dostumu öldürdün. Ben de seni öldürdüm.
Şimdi arkadaşlar son kalan kişiyi öldüreceğiz. Bakalım o nerede? Şimdi ona oradaymış. Adam benim ayıcımı öldürdü. Ha, sen bu diyor hem beni de öldürmüştün, gel. Gel işte böyle kaçıyorsun. Gel buraya. Sıkıştın orada, sıkıştın. Vur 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 vur. Vur vur. Ne yaptın? Ne yapacağım? Orada öldün. Saldır. Al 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 al. Gittin. Üf, yendik arkadaşlar. God Pro yazıyor. Ve Pro'ydu ama biz Pro'nun da üstüne çıktık. 68 şey verdi. Açıyoruz. Ender, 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 Süper Ender. Ve bakalım çıkacak. O jetonlu katlayıcı yani. Hani belki güzel bir şey verir. Güzel bir şey çıkar bunun diğerinde. Ve sezonluk görevler son da açıldı arkadaşlar. Şimdi binlerce görevimiz olacak. Ve binlerce görevimiz var. Şimdi hemen görevler diyelim. Görevlere de basalım. Beyin hazır atma. Düşman. Bir sürü görevimiz var. Ve şimdi bunları yapacağız. O bir sürü binlercemiz var. Şimdi arkadaşlar bunu seçiyorum. Ve oyun olarak da bir görev seçelim. Oyun olarak da 5 savaş kazan, elmas kapıcı veya tek hesaplaşma. Ve arkadaşlar şimdi kazanmaya çalışacağız. Yallah bismillah. İnşallah kazanırız. Bu görevleri yaptıktan sonra bir sürü gelecek ve onu o kostümü alacağız. Bu işte arada şey, vuruşu iyi ama işte vuruşunu doldurması kötü. Orada kötü işte. Tamam, iki tane bedava. Şurada seni görmedim. Seni gördüm. Oo iyi, çok iyi. Şuraya gel be. Aa, boş boşuna kullandım. Ne yapacağım? Boş boşuna yapıyorsun. İstediğin kadar kaç orası da. Tamam, istediğin kadar kaç.
Sen gel aç. Böyle gidersin. Sen gel, sen gel. Sen gel. Abi hayır. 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 Ölme derken yenildik arkadaşlar. Üçüncü oldu. Yok. İyi, iyi gittik. Görevlerimizin bir sürü görevi. Bak 15 düşman, 24 düşman, 24 düşman, 5 savaş kazan, 25 güç puanı topla, 100 hasar ver, 100.000 hasar ver. Her bir sürü var. Biz bunları tamamlamaya çalışacağız. Bunların hepsini tamamladıktan sonra da elmaslarımızı alıp Brock kostümünü alıp alamazsak da diğer videomuzda o Brock kostümünü alacağız. Az. O turda alamazsak diğer videoda. Ha, böyle yapalım. Şimdi ben şunu gizlice alacağım. Hem de şu şekilde kesek. Bak sen ilk önce vurdun ama benim kazanma ihtimalim daha var. Çünkü ilk önce sen vurdun, ben daha iki kere hızlı vurdum. Ondan zaten son anda şey yaptım, vurmasaydım. Tamam sen kır. Sen alayım ben şunu. Şimdi şeyi öldüreceğim. Ama hızlı. Hayır, El Primo. El Primo'dan nefret ederim. Ah, şimdi yandım. Gel gel. Gel adam sen gel. Adam sen gel. İşte böyle gidersin. Tamam. Şimdi bakalım başka neler var. Şurada saklanan var mı? Devam burada saklan. Allah. Öl hadi. Öl. Tamam. Da gitti. Son bir kişi. Bir kişi da ona o bir kişi de benim. Şimdi burada var mı? Tamam. Nerede? Neredesin? Ve yendim. Kalan savaşçı o tek de benim. 10 kupa kazandım. Çok iyi. Görevlerimizden bir tanesi tamam. Tamam. Bir görev bile tamamlandı. O işte. Sonra tekrar tekrar oynama yapacağız. Şimdi girdik. İnşallah yapabiliriz. Ben de bunda tek tek. Ama siz onu beş verelim. Şimdi ya bir tur ya iki tur sonra son ödülümüzü alacağız. Ve videomuzu bitirebiliriz belki. Evet, bu son turumuz olabilir.
Sen gel, sen gel. Keşke şeyi vurmasaydım ya. Başkaya kullanırdım da. Hani ölmek için riske girmedim. Girmek istemedim diye, ölmek istemedim diye kullandım. Sen gel işte bak burada kullanırdım. İşte <clears throat> son anda ya. Keşke önceden alsaydım. Şimdi onun için de kullanabilirdim. Orada mı? Bak burada pusu yapacağım. Yok tamam yok. Buralarda bir yerde saklanıyor. Hı. Ha burada burada burada. Bak bu El Primo'lara son bir kişi kaldı. Öldüreceğim mi beni? Gel. Gel kolaysa öldür. Al işim bitti. Şimdi ya. Bir işim bitti. Al. Şurada. Aa bir tane kendi kendi ölmüş, bir tanesini de ben burada öldüm. Ve kazandım. Bir görev tamamlandı mı? Ha, bir görev, bu görevi de tamamlamak çok arkadaşlar. Ve şimdi son turumuza geldik. Bu son turumuza arkadaşlar. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Abone, beğeni, like, her şeyi yapın arkadaşlar. İstediğiniz oyunları da yorumlara yazmayı hiçbir zaman unutmayın. Yazabilirsiniz. Sen gel sen. Gel gel. İşte bir tane arkadaşımız yazmış, ona selamlarımı gönderiyorum. Kendisi çok iyi bir kişi. Şuradan alayım hemen. Bunlar 1000 can götürüyorlar. Bu silah içine 1000 can gidiyor. Hani son kişi kaldıysanız, ölmek istiyorsanız şuraya gidebilirsiniz. Söyleyeyim. Sen gel. Piu. Hı, tamam öldün. Oo, çok burada iyi kastı. Ha, onu oldum. Şimdi herkesin işi bitti. Canım da çok fazla. Şimdi herkesi yenebilirim. Şimdi şuraya kıralım.
Bir kişi var mı saklan? Şurada bir El Primo vardı, ben gördüm. Bak şurada pusu kuruyor, ben biliyorum. Bak şurada şu çalıların içinde. Burada mısın ne? Burada bu varmış. Hayır hayır, yeneceğim. Yeneceğim. Yeneceğim seni. Hayır. Hayır, ölmem. Ha, oradan girdi, şimdi nasıl öldüreceksin beni? Diyor ki seni oradan öldüreceğim. Gel oradan, gel gel gel. Gel buraya kadar gel. Daha adam kendisini orada öldürdü ya. Vuracağım. Da buradan. Hayır. Öleceğim. Aa, öldü. <laughs> O siten girdi, öldü. 10 kupayla bari Allah'ın seversen bir görev tam. 5 savaş kazan, bir savaş daha kazan. Tamam arkadaşlar, bu son elimizde. Görüşürüz ve bay bay. Şimdi ilk şeyimizi çevirelim. Sonuna gelelim. Oo, destan çıktı. Buradan karakter çıkar mı? Hep destansı çıkıyor. Belki bundan karakter çıkabilir. Ama çok iyi. Yüksek çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay.